Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sormayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Şırnak Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Şırnak Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Sınav şekli sadece koordinasyon parkurundan oluşmaktadır. Erkeklerde yetmiş dokuz nokta doksan dokuz saniye üzeri yapan adaylar, kadınlarda ise seksen dört nokta doksan dokuz saniye üzerinde yapan adaylar eğlenirler. Şırnak Üniversitesi T Y T baraj puanı tüm adaylarda yüz seksendir. Şırnak Üniversitesi'nde öğretmenlik bölümü bulunmaktadır. Toplam kontenjanı kırktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Şırnak Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm üniversiteler ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.